Edebiyatçılar diğer bütün alanlarda çalışan insanlardan çok daha şanslı kesimdirler. Tırnak içinde bu kavramı kullanıyorum. Çünkü bütün o isimler yaptıkları işlerle, bunun içinde siyasetçiler de dahildir, zamanla unutulurlar. Yöneticiler de öyle. Ama edebiyatçılar yazdıklarıyla dünya var oldukça var olurlar. Yani bugün bir Shakespeare'i andığımızda üç yüz yıl öncesinden, bir Ahmed-i Hani'yi, bir Melai Cizre'yi, bir Fekih Teyran'ı andığımızda, bir Cigerxun'un adını telaffuz ettiğimizde, bir Ahmet Arif'i konuştuğumuzda hep böyledir. Mehmet de bunlardan biridir. Çünkü geçtiğimiz gün Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde yapılan panelde de ifade ettim. Yaşar Kemal büyük edebiyatçıların büyük kapılardan geçen insanlar olduğunu telaffuz etmişti. İşte burada şu an Şeyh Muhammed Düzü'nde, Mardin Kapı'da, Ahmet'te, Diyarbakır'da yatan arkadaşımız Mala Brodrejlerin hamisi Mehmed Uzun da böyle biriydi. Büyük kapılardan geçmiş büyük bir edebiyatçıydı. Ruhu şad olsun. Hepinize ve aileye çok saygılarımı ifade ediyorum. Hoş geldiniz. Ruhu şad olsun sevgili arkadaşım.